Maleik anhidrit de eşyası zaten.
Bir bakalım.
Yine bir bakmak fayda var.
Maleik anhidrit eşya.
Maleik anhidrit, evet.
Aynen. Bu plastik yapımında falan kullanılıyor sanırım.
Bir sürü alanda kullanılıyor diye biliyorum zaten.
Aynen.
Araba sektöründe, otomotiv sektöründe bile kullanılıyor.
Otomotiv. Evet.
Tabii o mu değil mi ona bakalım o zaman. X'e aç verdiği yerler üstte.
Aynen.
Hatta
Şöyle bir şu taraftan da bir bakayım.
üstü biraz daha kristal bir görüntü var farkındaysan değil mi? Bölüm var değil mi?
Ayrık.
Bölüm varsa biz o zaman diğerini de açalım. Komple görünüyor mu bunda?
Oradan komple görünüyor. Sadece aralar var.
Tamam. Görüntünün sebebi ne biliyor musun? Tamamen buz gibi.
Aynen.
Bu tarafta kristalleşmiş. Üstündeki kristal yerden numuneyi alalım. Zaten cihazla bakacağız.
Gümrük muhafaza memurları tanker konteynerin diğer kapaklarını da açıyor. Maleik anhidrit organik bileşiğinin iki farklı halinin de tanker içinde bulunduğu tespit ediliyor. Gümrük muhafaza memurlarının yönlendirmesiyle yer operasyon personeli tanker içinden numune alıyor. Alınan numune gümrük muhafaza, kaçakçılık ve istihbarat memurları tarafından bir dizi teste tabi tutulacak.
Kristal bir görüntüsü var zaten.
Kapatabiliriz abi.
Ha, kapatabiliriz.
Aha. Eline sağlık.
Numune alındıktan sonra tankerin kapakları kapatılıyor. Ambarlı Limanı'nda alınan numune test için götürülürken İstanbul Havalimanı'nda ekipler valizin diğer kısmında saklanmış olan uyuşturucu maddeyi de ortaya çıkartıyor.
Aldım. Aldım. Şu karbon kağıtlarını.
Valiz içinden çıkan uyuşturucu madde miktarı çok fazla.
Bunu genelde köpeklerden kurtulmak için yapıyorlar. Yani köpekler kokuyu almasın diye, size görmesin diye karbon kağıdı gibi bir inanış var ama bizim köpeklerimiz iyi olduğu karbon kağıdında herhangi bir hal vermeden alıyorlar.
Çıkan uyuşturucu madde tartılıyor ve 2 kilo 80 gram olduğu tespit ediliyor. Beraberinde uyuşturucu madde taşıdığı belirlenen kadın yolcu için durum hiç iyi değil.
Mehdi.
Tercüman yok şu anda. Mütercim yok.
Ha. Tiryaki, tiryak, tiryak.
Evet.
Doğru.
Gelsin Mehdi. Unamadı.
Arabi, Arabi, ent Arabi.
For, la.
Farsi.
English, English.
Mehdi. Mehdi gelsin.
Mutercim, mutercim.
Mütercim gelecek.
Gelsin Unamadı.
Gelecek.
Tamam gelecek. Otur, otur sen.
Sen de burada dur.
Bu şahıslardan ayrı olayım.
Tamam, şanslardan ayrıl. Tamam. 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 İndir elini.
Bu tamam tamam okey.
Tamam. İndir elini.
Gümrük muhafaza, kaçakçılık ve istihbarat personeli buldukları uyuşturucuyu ve taşıyanları belgelendiriyor. İranlı kadın yolcu her ne kadar valizin kendisine ait olmadığını söylese de valizin üzerindeki bilgiler valizin kadın yolcuya ait olduğunu gösteriyor.
2.08. Gruba attım. 2.08 kilo.
Gümrük muhafaza, kaçakçılık ve istihbarat ekipleri yolcuları kelepçeliyor ve yolcular uyuşturucu kaçakçılığı suçlamasıyla savcılığa götürülüyor.
Şüpheli görülen yoğunluktaki valizle yapılan kontrollerde valizin alt ve üst tabanında zulalanmış vaziyette siyah macunumsu afyon sakızı olduğunu düşündüğümüz madde tespit edildi. Yaklaşık 2 kilogram, piyasa değeri 1 milyon TL. Tabii sayım tespit de bitti. Bunun ardından şahısların adli tahkikatı devam edecek. Darp cebi raporları için hastaneye yönlendirilecekler. Parmak izleri alınacak. Ardından adliyeye sevkleri gerçekleştirecek ve mahkemenin ardından hakimin kararına istinaden ya cezaevine götürülecekler. Hakimin kararı ne yönde olursa o şekilde adli tahkikatın devamı gerçekleşecek.
Bu sırada Ambarlı Limanı'nda tankerde bulunan maddenin testleri başlıyor. Memurlar alınan numuneyi önce narkotik test kitiyle test edecekler. Numune şişesinden alınan az miktardaki maleik anhidrit narkotik test kitindeki çözeltiye konuyor.
Kristal görünümlü. Çözücüsü.
Bunu en iyi tespitiyle bakabilirdik zaten. Bakalım.
Çözelti içinde istenilen yoğunluğa ulaşan madde test kitinin kabına damlatılıyor.
Ve kap test kitiyle buluşturuluyor. Yapılan ilk test iyi sonuç vermiyor ve örneğin yeterli olmadığını memurlara gösteriyor.
Tespit daha yapacağız çünkü okumadı yani. Bu şekilde geçersiz oluyor. Hiç sonuç vermemiş oldu şu an. Biraz da fazla kristal biliyor musun?
Gümrük muhafaza memurları aynı işlemleri bir kez daha tekrar ediyor.
Gayet iyi.
İçindeki o kristal sesi de geliyor.
Hı.
Çözülmüyor yani.
Çözülmezse zaten bununla okunmuş olmayacak.
Evet.
Bakacağız.
O mecbur.
Çözelti içine konulan madde iyice karıştırılıyor ve istenilen yoğunluğa ulaşıyor. Çözelti test kitinin kabına damlatılıyor ve sonuç bekleniyor.
Yok, yine aynısı.
Aynısı oldu, evet.
Evet. Ayrıntılı kontrolünü yapalım.
Narkotik test kitinin sonuçlarını beğenmeyen memurlar bir test daha yapmak istiyor.
Geliyor. Kristal bir madde.
Hı hı.
Test kitiyle denedik ama sonuç vermedi.
Bu. Tamamdır. Bir de cihazla bakalım. Önce bir katı haline bakalım.
Numune şişesi içinden alınan madde narkotik açıdan değerlendirilmek üzere cihazın merceğine yerleştiriliyor ve maddenin incelemesi başlatılıyor.
Şu durumda cihaz kütüphanesinde herhangi bir kimyasalla eşleşmedi. Bir de şu sıvı haline bakalım.
Test edilen numunede narkotik bir maddeye rastlanmıyor. Biraz önce çözelti içinde bekletilmiş örnek de yeniden test ediliyor. Maleik anhidrit maddesi içinde herhangi bir narkotik maddeye rastlanmıyor ve tanker konteynerin limana girişine izin veriliyor.
Tam burada da herhangi bir sonuç alamıyoruz. Kütüphanede bulunan herhangi bir narkotik değil. Tespiti yapıldı mı?
Yapıldı test kiti, sonuç vermemişti.
Tamam, tespiti negatif. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Devam edebilir.
Tamamdır abi. Ben kapatıyorum, tutanağını tutuyorum abi.
Aynen. Sana zahmet kardeşim.
Eline sağlık abi.
Ambarlı Limanı'ndaki tanker konteyner gideceği adrese yollanırken, havalimanına inen yolcular gümrük kontrol noktasında yoğunluk yaratıyor.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü'den gelen uçak İstanbul'a iniş yaptı ve yolcular ülkeye girmek için hazırlanıyor. Gümrük muhafaza memurları Bakü uçağından inen yolcuların valizlerini X-ray noktasında inceliyor ve bir yolcunun valizindeki şüpheli yoğunluk dikkat çekiyor.
Beyefendi şöyle gelin, şuraya getirin.
Yolcu ve beraberinde getirdiği eşya incelenmek üzere gümrük kontrol noktasına alınıyor.
Bakalım. Nereden geliyorsunuz?
Bakü'den geliyoruz da söyledim biraz önce zaten.
Tamam. Bırakın buraya bakalım. Ne var bir kontrol edelim.
Ama aslında zaten bu valiz zaten kapanmaz zaten.
Yolcunun ilk valizi açılıyor ve gümrük muhafaza memuru yolcuyu tanımak için bir dizi soru soruyor.
Ne iş yapıyorsunuz?
Tekstilciyim abi. Bakmışım zaten. En son şeyimdir.
Burada ekmek mi var?
Ekmeğim var burada. Yiyenler burada.
Bu malzemelerin hepsi Azerbaycan'dan geliyor.
Azerbaycan'dan gelen de var, Azerbaycan'dan gelmeyen de var. İade malımı iade yapıyorum.
Bakü'den gelen yolcu valizinden çıkan tekstil ürünlerinin Türkiye'den alındığını ve iade için geri getirdiğini söylüyor.
Bunu belgelendirmeniz gerekiyor. Eğer buradan aldıysanız.
Şimdi o satılmamış mal iade yapıyor. Yani böyle herkes biliyor zaten. Laleli çalıştığını sen de biliyorsun abisi. Evet buradan aldım.
Gittiyse ve iade edilecekse onların belgelendirilmesi gerekiyor.
Biliyorum ama şimdi.
Bunlar hepsi Azerbaycan'dan gelmez zaten.
Ha? Hangisi?
Azerbaycan'dan geldi.
Yok yok.
Gümrük muhafaza memuru yolcunun beraberinde getirdiği eşyaları ticari amaçlı getirdiğinden şüphelenmeye başlıyor. Bu aşamada yolcunun gümrük muhafaza memuruyla işbirliği yapması önemli.
Burada ne var? Ojeler mi? Kaç tane var toplamda?
6 ve 9 tane de kaç tane?
2 kutu mu?
Yok bir
Oje getirmiş ama çoğunluk tekstil üzerine.
Yolcunun valizinden paket paket hiç kullanılmamış tekstil ürünleri çıkıyor.
Arada ayakkabılar var. Ya normalde bu kadar zaten eşya gelmesi mümkün değil. Bunlar zaten ticari amaçla geliyor. Kendisi de az önce ifade etti zaten. Tekstil işi yapıyorum diye. İş sürecini de iyi biliyorsunuz.
Yalan sevmiyoruz ama baktım ki abi zaten dünya kadar borcum var. Şimdi bunu şu an benden alıyorsun ya. İnan Allah'a var ya. Sen tam kendime ya şu an yedim boğazını atsa dahi.
Tekstil işi yaptığını beyan eden yolcu hakkında beraberinde ticari mahiyet arz eden eşya getirdiği için yasal işlem yapılacak. Bakü'den gelen yolcunun ilk valizinin araması bitiyor ve sırada ikinci valizin aranması var.
Beyefendi buraya gelin.
Havalimanındaki yolcu eşyalarının başına gelirken İstanbul'a İran'dan gelen uçak iniş yapıyor. Durgun tavırları olan bir yolcunun valizi X-ray'den geçerken şüpheli bulunuyor ve gümrük muhafaza memurları tarafından incelemeye alınıyor.
Nereden geliyorsunuz hanımefendi? Nereden geliyorsunuz? Hanımefendi, İran'dan. Tahran'dan mı geliyorsunuz? Soruma cevap verebilir misiniz? Tahran'dan mı geliyorsunuz?
Yolcunun sorulara cevap vermemesi üzerindeki şüpheyi arttırıyor. Gümrük muhafaza memuru yolcunun valizinden çıkan torbanın içinde kurutulmuş meyve ve sigara buluyor. Yolcu getirdiği gıda ürünlerini ülkeye sokamayacak. Gümrük muhafaza memuru yolcunun valizini inceledikçe yolcu geriliyor.
Nedir bunlar? Efendim? Meyve. Ne meyvesi bu? Efendim? Turp mu? Yok.
Yolcu kırmızı meyvelerin kurutulmuş turp olduğunu söylüyor. Ancak bu pek inandırıcı değil. Yolcunun valizinden muafiyet sınırlarının üzerinde sigara çıkıyor. Paket paket çıkan tüm gıdalar kontrollü olarak imha edilecek. Sigaralar içinse yolcu hakkında yasal işlem başlatılacak.
Hanımefendi, niye bu kadar çok fazla sigara getirdiniz?
Babam hasta.
Babanız hasta. Sigarayı çok getirmekle ne alakası var? Satmaya mı getirdiniz? Kimseniz mi yok?
Yolcu gümrük muhafaza memuruna babasının hasta olduğunu ve getirdiklerini satarak geçimini sağlayacağını itiraf ediyor.
Şu an ne kadar hakkınız olduğunu biliyor musunuz? Çünkü çok fazla getirmişsiniz. Bunlar nedir? Yemek. Yemek mi? İsmi ne bu? İlaçta kullanılıyor. İlaçta kullanılıyor.
Yolcunun valizinden ilaç niyetine kullanılan bir bitki kurusu daha çıkıyor. Yolcunun getirdiklerini aktar dükkanlarına satacağı anlaşılıyor.
Hanımefendi de.
Yolcu hakkında kaçakçılık kanununa muhalefetten işlem yapılacağını duyduğu anda gözyaşlarına hakim olamıyor. Yolcunun valizinden çıkanlar yasal işlemler için tutanağa alınırken Bakü'den gelen yolcu eşyasının yanına geliyor. Yolcunun ikinci valizinden de tekstil ürünleri ve ayakkabılar çıkıyor.
Bu kadar fazla mal getirmenin yasak olduğunu bence iyi biliyorsunuz.
Vallahi bilmiyorum.
Biliyorsunuz.
Bu kadar zaten getirmiyorum.
Pasaportunuzu alabilir miyim? Pasaportunuzu.
Gümrük muhafaza memuru yolcunun pasaportunu alarak yasal işlemlere başlamak istiyor.
Ses çıkarmayalım. Kurban olayım.
Ben pasaportunuzu alayım. Hayır, pasaport lazım bana.
Yine gel.
Pasaport yok mu?
Şimdi ne gidiyor?
Sende bir şey var.
Yolcu yasal işlemler için kimlik kartını cüzdanından çıkartırken soğuk terler dökmeye başlıyor.
Kaç ayakkabı var? İkiden fazla var.
İkidir yok, üç yok, üç, üç pardon.
Yolcu gümrük muhafaza memuruyla tam bir işbirliği yapıyor ve ne kadar çanta ve ayakkabı getirdiğini söylüyor.
Fazla zaten olmaz, 3 sene olur.
Şunları ayakkabı.
Bu da hepsini aldım. Ben şöyle bir
Kaç tane çanta var? Şurada iki. Bir, iki. Bu mu? Bu da ayakkabı. Diğeri burada. Üç çanta. Sigara muafiyet kapsamında. Dediğimiz gibi bunlar fazla. Bu şekil olmaz.
Gümrük muhafaza memuru yolcuya hakkında yasal işlem yapılacağını bildiriyor ve yolcu gümrük muhafaza merkez ofisine götürülüyor. Yolcu gümrük muhafaza merkez ofisine götürülürken İranlı kadın yolcunun da valiz araması devam ediyor.
Sigara.
Yolcu çaresiz bir şekilde gümrük muhafaza memurundan yardım istiyor.
Ama bunların yasak olduğunu biliyorsunuz. Bilerek getiriyorsunuz.
Yolcu uğradığı maddi zararı düşündükçe gözyaşlarına hakim olamıyor. Gümrük muhafaza memuru yolcu hakkında yasal işlemlere başlıyor
Biletiniz yanınızda mı? Bir biletinizi de verin.
ve kontrollü imha tutanağına tespit ettiği tüm eşyaları yazıyor.
Gel gel. Niye ağlıyorsun? Şuraya bir imzanızı alabilir miyim? Şuraya bir ad soyad imza alalım. Adını soyadını imzanı buraya yazarsın.
Yolcu, gümrük muhafaza memurunun hazırladığı tutanağa imza atıyor. Yolcunun dolu gelen valizinin yarısından fazlası boşaldı.
Ben hiçbir şey param olmuyor.
Bunları biraz fazla getirdiniz ama. Şunları fazla getirmişsiniz yani.
Bir olmuyor, ben param olmuyor. Nerede gideyim?
Bundan sonra yolcu hakkında 5607 sayılı kaçakçılıkla mücadele kanunu kapsamında adli işlem başlatılacak. İzledikleriniz kara, hava ve deniz sınır kapılarında kaçakçılıkla mücadeleyi 7 gün 24 saat sürdüren gümrük muhafaza ekiplerinin mücadelesidir.